Selamlar sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, nasılsınız? Her şey yolundadır umarım. Şimdi bir yeni hafta, yeni ay haftasıyla aslında birlikteyiz ve aynı zamanda yeni bir haftayla birlikteyiz. Bu hafta tam anlamıyla bir güç savaşı haftası olacak senin için. Burada sahnede parlamak için biraz strateji yapman gerekecek. Karşında rakipler, böyle üzerinde baskılar ve içinden çıkmakta zorlanacağın bazı duygusal patlamalar seni bekliyor. Ama sen bir aslansın tabii ki, savaşmak o yüzden senin doğanda var ve bu hafta kariyerin, ilişkilerin ve içsel gücünle ciddi bir sınavdan geçtiğin bu alanlarda savaştığın belki bir hafta seni bekleyecek diyebiliriz. Haftaya Güneş ve Mars karesiyle başlıyoruz ve ben buradayım diyerek giriyorsun haftaya. Çevrendekiler bu kadar iddialı olmana hazır mı? İşte burası biraz karışık olacak. Aslında burada Mars senin burcunda hareket ediyor zaten. Burada hareket ederken Güneş ise geliyor, senin kariyer evini parlatıyor ve iş hayatında büyük bir mücadele var demek anlamına geliyor. Belki patronlarınla, otorite figürleriyle, senin daha önemli gördüğün kişilerle ve bunların, bunların kuralları ve kendi koyduğun kurallarla ters düşebilirsin. Bir yandan iş yerinde daha fazla öne çıkmak, kendini göstermek istiyorsun ama birileri sana biraz dur bakalım diyebilir. Öfkeyle hareket etmek sana bu hafta iyi gelmez. Burada çok çabuk sinirlenebilirsin, öfkelenebilirsin, gereksiz tartışmalar çıkabilir. Bunlara dikkat edebilirsin. Ama bu hafta kariyerinde yükselmek istiyorsan sabırlı olmak ve zekanı kullanmak sana çok daha iyi gelecek yöntem olacak. Otorite gördüğün kişilerle, patronlarınla çatışmak yerine stratejik ilerlemek çok çok daha iyi olacak. Biraz böyle geri adım atıp doğru yerde doğru adımı atmak aslında sana zaferi getirecek diyebiliriz. Güneş ve Plüto karesiyle beraber de özel hayatın aslında bir sınavdan geçiyor. Bu da Plüton'un etkisiyle ilişkilerinde güç oyunlarının başlayabileceğini gösteriyor. Bir ilişkin varsa burada bir baskı altında hissedebilirsin. Partnerin fazla dominant davranıyor olabilir, senin kararlarını sorguluyor olabilir. İlişkinde bir denge yoksa bu hafta yine buralarda bir yüzleşme yaşayabilirsin. Eğer ilişkin yoksa önüne güçlü bir karakter çıkabilir ama bu kişi seni değiştirmek ya da seni baskı altına almak için de geliyor olabilir. Buralarda dikkat etsen iyi olabilir. Ee, böyle kolay kolay hani basit şeyleri gündeme getirmez Plüto, daha derin şeyleri gündeme getirir. Eğer bir şey hayatında dönüşüyorsa bunun kökten olacağını söyleyebiliriz. Yine iş ortaklıkları ve hukuki anlamdaki konularda da dikkatli olman gereken bir hafta olacak. Gereksiz savaşlara girmemek önemli olacak. Venüs ve Satürn kavuşumuyla birlikte de finansal konuları artık masaya yatırıyorsun. Ortak bir para, miras, bir borç meselen varsa burada kısıtlamalarla karşılaşabileceğini söyleyebiliriz. Bir borcun varsa ödeme planını yeniden gözden geçirmek zorunda kalabilirsin. Yatırım yapmayı düşünüyorsan da bu hafta çok riskli yatırımlar yapmaman iyi olur. Araştırman daha iyi olur.
Duygusal anlamda böyle derin bir sorgulama sürecine girdiğin, gerçekten kime güvenebilirim? Hayatımda işte kimler gerçekten yanımda, kimler sadece çıkar için var, dost, düşman kim, kimler hayatımda nasıl olmalı gibi sorgulamalarında bolca olacağı bir süreç olacak. Bir ilişkin varsa yine burada da ciddi bir konuşmanın gündeme geleceğini söyleyebiliriz. Burada bağlar güçlüyse daha da güçlenebilir ama değilse kopabilir. Burada karar senin ama duygusal anlamda hiçbir şeyin yüzeysel olmadığını, daha derinlere de bakman gerektiğini de unutmamalısın. Mars ve Plüto karşıtlığıyla da en büyük savaşının kendinle olduğunu fark edeceksin. Burada Mars senin burcunda dediğim gibi zaten yükselirken Plüton da hemen karşından geliyor. Kendi isteklerinle başkalarının beklentileri arasında fazlaca sıkışabilirsin. Bir ilişki ya da iş ortaklığı ve buralarda hani güç savaşları gündeme gelebilir. Eşinle alakalı böyle bazı çatışmalar olabilir. Belki sen bir şey istiyorsun ama karşındaki kişi seni frenlemeye çalışıyor olabilir. Uzun zamandır bastırdığın öfken varsa bu hafta bu patlama noktasına gelebilir. Ama burada dediğim gibi eğer haftayı rahat geçirmek istiyorsan öfkene yenik düşmeden zekana güvenerek ilerlemek daha iyi olur. Kendi yolunda ilerlemek istiyorsan da başkalarından bağımsız hareket edebileceğin bir alan yaratmalısın kendine, ama bunu yaratırken de köprüleri yakıp yıkmana gerek yok. Daha böyle dediğim gibi yavaş, sakin ve zekana güvenerek ilerlemek sana daha da iyi gelecek bir yöntem olacak. Ve kariyerinde yeni bir dönem başlıyor. Çünkü bu hafta Boğa burcunda bir yeni ay var. Bu yeni ay ile birlikte kariyer alanın etkileniyor. Yeni bir iş, yeni proje, böyle kariyerinde büyük bir değişim gündeme gelebilir. Uzun süredir bir şeyleri değiştirmek istiyorsan bu hafta bunun tohumlarını artık atabilirsin. Nasıl bir iz bırakmak istiyorsun karşıya, hayatına, işte daha böyle e, statünle alakalı alanlara, buraların e, sorgulamalarını yapabilirsin. Bundan atıyorum üç yıl sonra, beş yıl sonra, on yıl sonra nerede olmak istiyorsun? Şu an olduğun yerde mutlu musun, değil misin? Buraları sorguladığım, bu alanlarla alakalı yeni kapıların açıldığı bir süreç seni bekliyor. Bu yeni kapıdan geçmek istiyorsan da önce eski sistemleri, hizmet etmeyen sistemleri geride bırakmalısın. Eğer bir şeyler seni aşağı çekiyorsa bu hafta bunlarla da vedalaşmanın zamanı olacak. Sana iyi gelmeyen bir yerle çalışıyorsan belki de buradan ayrılıp yepyeni bir kariyer yoluna da ilerleyecek olabilirsin. Evet, kariyerinde büyük bir savaş var. Buralarda dikkatli olmalısın ama aynı zamanda yepyeni bir dönem de başlıyor. Uzun vadeli planlarını gözden geçireceğin bir dönem de başlıyor. Yine dönüşümlerin haftası olan bir hafta olacak. Kendi gücünü nasıl kullandığın çok önemli olacak bu hafta. Eğer bu enerjileri doğru yönetirsen iş hayatında büyük bir sıçrama yapabilirsin. Ama burada tekrar söylüyorum, öfkeyle değil stratejiye ihtiyacın var. Stratejiyle ilerlemen gerekiyor. Bu hafta gerçekten kendini göstermek ve hayatına yön vermek için inanılmaz güçlü fırsatlar var karşında.
Bu hafta yeni aya uygun bir meditasyon, daha doğrusu bir olumlama çalışması yapacağız. O yüzden hazırsan gözlerini kapat ve nefes almaya başla. Nefes al, yavaşça ver. Ve şimdi içinden tekrar et. Sakin bir şekilde inanarak. Bu an benim için yeni bir başlangıç anı. Kökleniyorum, güçlü hissediyorum ve artık hayatımı kendi değerime göre kuruyorum. Ben değerliyim ve hayatım da bu değeri yansıtmak zorunda. Bugün yeni ve sağlam temeller atıyorum. Kendimi güvende hissettiğim bir düzen yaratıyorum. İlişkilerim, işlerim, çevrem, hepsi artık bana iyi gelen enerjilerle şekilleniyor. Ben seçimlerimin sorumluluğunu alıyorum ve iç sesimi dinleyerek yönümü çiziyorum. Bugün kalbimi sadeleştiriyorum. Gereksiz yükleri bırakıyorum ve sadece gerçekten değer verdiğim şeylere yer açıyorum. Bu yeni ay ile birlikte hayatımda huzuru, bereketi ve içsel dengeyi davet ediyorum. Ben dönüşüyorum, ben güçleniyorum, ben yaşamımı kendi değerlerimle uyumlu şekilde yeniden yazıyorum. Derin bir nefes al ve şimdi bırak. Ve derin bir nefes daha al. Nefesini tut. Ve şimdi bırak. Yeniye yer aç. Çünkü sen hazırsın ve yeni hayatın da sana hazır. Dilediğin zaman gözlerini açabilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kal.